Merhaba sevgili Nesine.com takipçileri, ben Ümit Avcı. Bugün sizlerle Cuma günü Euroleague bülteni, Türk Hava Yolları Euroleague bülteni konuşmak için sizlerleyiz. 750 kodlu karşılaşmadan başlayalım isterseniz. Alba Berlin CSKA Moskova'yı konuk edecek. CSKA Moskova'nın sezona önemli değişikliklerle başladığını biliyoruz. Özellikle koç Itoudis'i getirmeleri, Messina'yla yolların ayrılması CSKA için gerçekten son dönemlerdeki en önemli kararlardan bir tanesiydi. Yıllarca istediğini bulamayan bir CSKA Moskova vardı. Açıkçası bu sezona da çok iyi başlamadılar. Çünkü henüz sistemleri tam oturmuş değil. Kadrolarından önemli yıldızları kaybettiler. Krstic'in takımdan ayrılması onlar için sıkıntıydı. Sonny Weems'in sakatlıktan henüz yeni çıkıyor olması bir sıkıntıydı. Ama çok da ciddi bir artılar var. Bu artı da Teodosic'in Sırp milli takımındaki performansını CSKA Moskova'da devam ettiriyor olması. Yaz dönemini biliyorsunuz muhteşem oynadı. Sırbistan'ı finale çıkarttı Teodosic ve burada da devam ettiriyor. Teodosic iyi oynadığı zaman CSKA'nın hücumu gerçekten çok zenginleşiyor. Çünkü kalitesi tartışılmaz bir oyun kurucu. Hafta sonu VTB'de maçı kaybetmiş olsalar da yine de Kuban karşısında kaybettiler ama Teodosic'in etkili bir performansını izledik. Hücumda yine takımı yönlendiren isimdi. Ben bu nedenle biraz hücum tarafından gidelim diyorum. Çünkü Alba Berlin'de bu sezona beklentilerin üzerinde başlayan bir takım. Onlar da aslında kadrosunda önemli değişiklikler yaşadı, soru işaretleri vardı ama önce kupada Bayern'i devirdiler. Ardından NBA takımlarından NBA şampiyonu San Antonio Spurs'u özel maçla yendiler. Lige 4'te 4'le başladılar. Gerçekten onlar için yapılabilecek en iyi başlangıçtan bir tanesiydi ve bu maçların hepsinde çok tempolu oynadılar. Özellikle kısa rotasyonunda müthiş skorerlere sahipler. İki çift guardla oynama onların asıl sistemi gibi. Bu nedenle ben bu maçta üst tercihini öncelikli olarak öneriyorum. 152,5 limiti var şu anda karşılaşmanın. Ve 752 kodlu Fenerbahçe Ülker Olimpia Milano maçına geçelim diyorum. Temsilcimiz için gerçekten çok kritik bir karşılaşma. Çünkü Euroleague'de geçtiğimiz sezon beklentilerin altında kalan bir Fenerbahçe Ülker izlemiştik. İlk turu çok iyi oynasa da ikinci turdan itibaren düşüşe geçmişti. Oyun kurucu pozisyonda sıkıntı yaşamıştı. Bu sezon da oyun kurucu pozisyonda çok net konuşamıyoruz. Çünkü çok önemli transferler var. İşte Goodluck var, sonuçta Hickman var, Bogdanovic var ama bunlardan hiçbir tanesi net şekilde oyun kurucu değil. Kenan Sipahi'nin sakatlıktan henüz dönemediğini, yani döndü, sağlığı çıkıyor ama tam beklenilen performansı veremediğini de hesaba katarsak temsilcimiz bu pozisyonda yine sıkıntı çekecektir. Ancak Olimpia Milano karşısında bence en kritik nokta Kleiza savunması olacak. Kleiza geçtiğimiz sezon Fenerbahçe Ülker'de oynadı. Çok ciddi bir ücret karşılığı gelmişti. Beklentiler çok büyüktü ama hiç Beklentilere yaklaşamadı bile diyelim. Dolayısıyla onun bu sezon Fenerbahçe Ülker'den kontratı olmasına rağmen ayrıldıktan sonra mutlaka kendisini bir ispat etme isteği vardır. Daha bir konsantre çıkacaktır diye düşünüyorum. Veseli'nin savunma konusundaki sıkıntısı, yani rakip 4 numaraların Fenerbahçe Ülker'e karşı her maç yıldızlaşıyor olması da benim için bir soru işareti. Bu karşılaşmayı Fenerbahçe Ülker bir şekilde galip bitirecektir diye düşünüyorum. Taraftarın da Ömer Onan için özel bir günde takımı yalnız bırakmayacağına eminim. O konuda hiç şüphem yok. Mutlaka taraftarla birlikte Fenerbahçe Ülker kazanacaktır ama 8.5'luk handikap bana bu maç için fazla geldi. Dolayısıyla handikap avantajıyla iki tercihini sizlere öneriyorum. Milano tercihini. Son karşılaşmamızda konuşmak istediğim karşılaşma Barcelona Bayern Münih. Barcelona çok çok iyi bir kadroyla sezona başladı. Flash transferler yaptı. Avrupa'nın gerçekten hani peşinden koştuğu diyelim uzunlardan Pleiss'i aldı ki uzun rotasyonunda şu anda belki de Avrupa'nın en çok gelişme kaydeden oyuncularından bir tanesi. Ama sezon başlarken Real Madrid karşısında kupada farklı bir yenilgi aldı. Çok sayı yedi. O yediği sayılar zaten Bayern'in savunma konusunda henüz oturmadığını gösteriyor. Peleis'i söyledim ama onun dışında Deshaun Thomas gibi de bir skorer kadroya kattılar. Yani geçtiğimiz sezonki o yıldızlar topluluğunu da düşündüğümüz zaman gerçekten iyi bir kadro ortaya çıkıyor. Ben bu kadronun büyük iş yapacağını düşünüyorum. Ama henüz hücum anlamında yapabiliyor. Savunmayı daha toparlayamadı. Karşılarındaki Bayern Münih'te zaten geçen seneden Gavel gibi, Djordjevic gibi çok skorer isimlere sahipti. Şimdi Duško Savanovic'i Anadolu Efes'ten transfer ederek uzundan alacakları şut katkısını da artırdılar. Bu nedenle bu karşılaşmada benim tercihim üst olacak. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki bültende görüşmek üzere diyelim.